Dinçer Bey, yeni transferlerden sizi en çok heyecanlandıran kim oldu?
Yusuf Demir'le Icardi.
Neden Yusuf Demir?
Ben kendisini gelmeden önce takip ediyordum. Böyle bir Okan Buruk havası var. Dün de Okan Hoca ile yemekte de söyledim. Bravo dedi. Ben de aynı şeyi tespit ettim dedi. Böyle bir Okan Buruk, böyle bir Sneijder havası gördüm. O yüzden ben Yusuf Demir'in çok iyi olacağını düşünüyorum.
Icardi için yorumunuz ne?
Icardi için de zaten söylemeye gerek yok. Kendisiyle de birkaç akşam oturduk, tanıştık, yemek yedik. Kendisine pasta yaptırdık. O da sağ olsun pastayı paylaşmış, onur etti bizi.
Nasıl bulmuş Türkiye'yi, İstanbul'u?
Türkiye'yi yani ben böyle bir ülke görmedim, böyle bir karşılama görmedim diyor. Böyle bir taraftar kitlesi görmedim diyor kendisi. Çok memnun kalmış. Futbolu bıraksam da kolay kolay buradan gitmeyeceğimi ifade etti bana.
Son olarak Galatasaray taraftarına bir mesaj verir misiniz?
Galatasaray taraftarına mesajımız, bu sene öyle bir 11 kurduk ki 11'den ziyade 22, hatta 42, 44, 46 diye bütün liglerde oynayacak şekilde bir takımımız da kuruldu. İkinci bir Süper Lig kurulsa ona da Okan Hoca'nın topçuları hazır. O yüzden bu sene kimse ümidini kırmasın. Hakemler de bizle uğraşmazsa %80 Galatasaray'ımız şampiyon inşallah. Teşekkür ediyorum.
Bir de Fatih Hoca belgeselini izleyeceksiniz tabii.
Bu akşam izleyeceğim, evet. Bu akşam izleyeceğim. Hocamla da konuştum. Tebrik ettim. Fragmanlarından da güzel olduğunu tahmin ediyorum. Bu akşam da izleyeceğim. Hocama da buradan sevgiler.